Ankara'nın Suriye odaklı görüşme trafiği sürüyor. Washington'la yürütülen telefon diplomasisinin ardından trafik Moskova'ya da taşınıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yarın Rusya'ya gidecek. Erdoğan günübirlik çalışma ziyaretinde Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir araya gelecek.
Ülkemize karşı yeni bataklık haline dönüşecek bir güvenli bölge uygulamasına asla izin veremeyiz.
Suriye sınırında güvenli bölge konusu, Fırat'ın doğusundaki terör örgütleri PYD ve DAEŞ'la mücadele, Türkiye'nin Münbiç'in güvenliğini sağlayarak sahiplerine teslim etme kararlılığı. Tüm bu başlıklar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya ziyaretinde ele alınacak.
Sayın Putin'le bölgedeki gelişmeleri onunla da ele alacağız. Terörden arındırılmış bu bölgelerde Suriye halkının, oralardaki kardeşlerimizin huzurunu sağlama ahdimiz var.
Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Putin yeni yılın ilk yüz yüze görüşmesinde Suriye sınırında güvenli bölge konusunu değerlendirecek.
Biz Türkiye'ye karşı bir güvenli bölgeden değil, teröristlere karşı bir güvenli bölgeden söz ediyoruz.
Türkiye, Moskova'daki görüşmede bir kez daha terörle mücadeledeki kararlılığını yineleyecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çalışma ziyaretinde İdlib'deki gelişmeler de gündemde olacak.
İdlib'de eğer biz olmasaydık yüz binlerce insanın ölüm haberlerini alacaktık.
İki lider İdlib'de güvenli bölgeye yönelik tehditleri de ele alacak.
AK Parti manifestosu 31 Ocak'ta açıklanacak. Seçim kampanyası ise 1 Şubat'ta başlayacak. TRT Haber'e konuk olan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal, partisinin seçim kampanyasının detaylarını anlattı. Ünal, AK Partili adayların MHP'nin tanıtım toplantısına katılacağını da söyledi.
İnşallah 1 Şubat'tan itibaren bütün mecralardan sahaya çıkıyoruz. 31 Ocak'ta Ankara Kapalı Spor Salonu'nda final aday tanıtımını gerçekleştireceğiz. Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla manifestomuzu paylaşacak. O gün biz seçim müziklerimizi, seçim görsellerimizi, araç giydirmelerimizi de paylaşacağız. Mitingler muhtemelen 15 Ocak'tan sonra başlar. Aday tanıtımı gerçekleştirirlerse bizim adaylarımız da nasıl ki onların adayları bizim aday tanıtım programlarına katıldılar. Bizim adaylarımız da Milliyetçi Hareket Partisi'nin gerçekleştireceği aday tanıtım programlarına katılacak.
Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Sadi Güven, yerel seçime yönelik mükerrer ve hayali seçmen iddialarını cevapladı. Mükerrer seçmen olmadığı gibi sahte ve hayali seçmen de yok dedi. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayan Suriyelilerin kesinlikle oy kullanamayacağını söyledi.
Mükerrer seçmen olmadığı gibi sahte seçmen de yok, hayali seçmen de yok. Bugün itibariyle Türkiye'de mevcut seçmen sayısı 57 milyon 93 bin 985. Bu seçim döneminde dondurulan seçmen sayısı 56.495. 1 Ocak'tan önceki dönemde 100 yaşın üzerinde 6.000 kişinin olduğunu görünce şüphelendiğimiz kayıtları incelettik. Ve bu 6.000 kişi ölü olanlar kayıttan düşürmek suretiyle temizlendi. Yani seçimde sandık başına koyacağımız listelerde bu vatandaşlarımızın isimleri olmayacak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayan Suriyeliler oy kullanabilir mi? Kesinlikle kullanamaz.
FETÖ'nün sözde yöneticisi ve darbe girişiminin 3 numaralı sivil sanığı Kemal Batmaz'ın örgüt içindeki gizli kalan hücreleri de çökertiliyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Batmaz'a bağlı çalışan 18 kişi hakkında gözaltı kararı verdi. FETÖ'ye yönelik devam eden diğer soruşturmalarda İzmir'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nden 51, Ankara'da iki bakanlıktan 34 kişi için gözaltı kararı çıkarıldı.
Kemal Batmaz, darbe girişiminin 3 numaralı sivil sanığı. 4 gün öncesinde darbenin 1 numaralı sanığı Adil Öksüz'le birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. 15 Temmuz gecesi Akıncı üssündeydi. Üstteki komutanlar kendisine başselamı veriyordu. Şimdi ise Batmaz adalete hesap veriyor. Akıncı Üssü davasında savcı Kemal Batmaz hakkında 79 yıl ağırlaştırılmış müebbet istedi.
Nereye giderlerse gitsinler, hangi koşulda olursa olsun bu mücadeleyi sonuna kadar takip ettirecektir. Başarıya ulaştırmak için mücadeleyi sürdürecektir.
Şimdi Batmaz'ın örgüt içindeki gizli kalan hücreleri de çökertiliyor. Daha önce gözaltına alınan ve itirafçı olan askerlerin ifadeleri üzerine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti. Kemal Batmaz'a bağlı çalışan 18 kişi hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. Bu kişilerin de örgütün sözde yöneticileri arasında olduğu belirlendi. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığınca FETÖ'nün TSK'daki kripto yapılanmasına yönelik yürütülen soruşturma sürüyor. 51 kişi hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Şüphelilerden 33'ünün halen aktif görevde olduğu belirtildi. Gözaltı işlemleri için 21 ilde operasyon başlatıldı. Ankara merkezli soruşturmada ise FETÖ'nün şifreli haberleşme programı ByLock kullandıkları tespit edilen 34 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Şüphelilerden 30'u ihraç olmak üzere 33'ünün Sağlık Bakanlığı personeli, birinin ise Gıda ve Tarım Bakanlığı eski çalışanı olduğu tespit edildi.
Afganistan'ın Vardak vilayeti yeni bir saldırıyla sarsıldı. İstihbarat merkezine düzenlenen Taliban saldırısında 65 kişi hayatını kaybetti. Bomba yüklü iki araç istihbarat merkezine hedef aldı. Araçlardan biri infilak etti. İntihar saldırısında üste bulunan 65 kişi hayatını kaybetti. Bazı yetkililer ölü sayısının daha da fazla olduğunu dile getiriyor. Endonezya'nın Doğu Nusa Tenggara eyaleti 6,2 büyüklüğünde depremle sarsıldı. Merkez üssü Sumba Adası'nın güneybatısı olan deprem 25 kilometre derinlikte gerçekleşti. Depremin ardından tsunami alarmı verilmedi. Can ya da mal kaybına ilişkin bir açıklama da yapılmadı. Endonezya, Pasifik Ateş Çemberi olarak adlandırılan deprem ve volkan kuşağında yer alıyor. İşitme engelliler için hazırladığımız haberlerimizi aktardık. Hoşçakalın.